Kıymetli dostlar, Filistin davasına gönül vermiş, Mavi Marmara gönül vermiş tüm halkımız. Allah razı olsun, bugün büyük bir basın açıklaması gerçekleştirdik. Türkiye genelinde 81 ilde Filistin bayrakları, Mavi Marmara bayrakları yine mazlumun yanında havadaydı. Buradan şunu belirtmekte fayda var. İsrail yapısı itibariyle sadece problemden, kandan ve gözyaşından beslenmektedir. Türkiye tarihi mirası ile beraber haydutlarla, hırsızlarla hiçbir zaman işbirliği yapmamıştır. Biliyorsunuz Filistin'de devam eden her gün binlerce insanın hak ihlallerine uğradığı bir sürece girdik. Maalesef Türkiye halkına İsrail'deki yeni yönetimin daha barışçıl olduğu gibi bir algı oluşturmaya çalışılıyor. Hayır, Netanyahu yönetimi neyse yeni İsrail yönetimi de yine kandan ve gözyaşından beslenmektedir. Özellikle medyadan takip eden dostlarımız durumun farkındadır. Filistin'deki zulüm politikası daha da kurumsal bir zemine taşındı. Oradaki kan gün geçtikçe daha fazla artmaya başladı. Daha yeni çocuk yaştaki 10-12 yaşlarındaki çocuklar silahların hedefi haline geldiler. Buradan siyasi yetkililere özellikle şunu söylüyoruz. Bu bir yanlıştır, bu bir ayıptır. Gelin yol yakınken bu yanlışınızdan dönün. Şunu unutmayın. İsrail'de sofraya oturan aç kalır. Oradan ticari bir çıkar için Filistin davasına zarar vermek, Filistinlerin geleceğini tehdit etmek bizim kültürel mirasımıza yakışmaz. Sizlere gönül vermiş, sizlere oy vermiş, sizleri desteklemiş insanlar Filistin'i sevdiğiniz için sizleri desteklediler. Halka rağmen, halkın tepkisine rağmen böyle bir siyasi yakınlaşmayı biz Türkiye'nin geleceği ve adaleti adına çok tehlikeli buluyoruz. Katılım sağlayan, bizlere destek veren tüm kardeşlerimize de tekrardan teşekkür ediyorum.